Herkese merhaba. Kahve Kokan Hikayeler kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Sizinle ders verici ve düşündürücü bir hikaye paylaşacağım. Kısa, çerezlik bir video olacak. Benim kanalım için belirlediğim bazı hikaye konseptleri var. Mesela ko- komedi hikayelerinde Ali isimli bir karakterin başından geçenleri anlatmam ve komedi hikayelerini onun üzerinden kurgulamam gibi. Bir hikaye konseptim de Bilge bir dede ile ona sorular soran bir torun arasında geçen diyaloğu konu alıyor. Bu hikaye de öyle olacak. Hikayenin arka planında camına yağmur vuran bir odadaki şömine ve ateş sesleri olacak. Araya hikayemi pekiştirmek için görsel ve videolar koyacağım. Hikayemin ismi Öksüz Yetişkinler. Keyifli seyirler dilerim. Dede ve torun parkta yürüyordu. Dede, ben çocuk olduğum için, yaşamak için annem ve babam gibi, senin gibi yetişkinlere muhtacım. Kimsem olmazsa ne giysilerimi ütüleyebilirim, ne yemek pişirebilirim. Okula bile tek başına gidemem ve önemli kararlar da veremem. Tamamen ortada kalırım. Ama siz yetişkinler ne kadar da ayrıcalıklısınız. Yaşamak için kimseye muhtaç değilsiniz, dedi torun dedesine. Sen öyle san torun, diye cevapladı dedesi. Yetişkin insanlar da yaşamak için bir şeylere muhtaçtır. Göze güzel görünen kötü işlerden dizginlenmek için, doğru yolu bulmak için ve hayatlarını güzel yaşayabilmek için bir ebeveyne muhtaçtırlar. Ama onların muhtaç olduğu ebeveyn fiziki bir ebeveyn değildir. Elbette ki anne ve babalar evlatlarını yetişkin olduktan sonra da yol göstermeye ve doğru yolu öğretmeye devam ederler. Ama bir yere kadar. Bir yetişkinin muhtaç olduğu şeyler irade ve bilgidir. İrade bir baba, bilgi bir anne gibidir. İnsanı sarıp sarmalarlar. İradesi olmayan bir insan hayatına bir disiplin koyamaz. Diyet yapamaz, spor yapamaz, hedefleri için çalışamaz ve güzel eserler üretemez. Önce göğe doğru yükselip heybetlenen, sonra da kökleri sağlam olmadığı için bir fırtınada kopup devrilen bir ağaç düşün. İşte iradesi olmayan, zevk ve duygularına hükmedemeyen insanların hayatları da tıpkı o ağaç gibidir. Niyetleri kendilerini vuran bir zevk fırtınasında yıkılır gider.
Cahil insan ise hayatı için doğru yolun ne olduğunu bilemez. Doğruyu, güzeli, iyiyi seçemez. Neyin hayır, neyin şer olduğunu bilemez. Yanlış kararlar alır, yanlış yollara sapar durur. Ve hayatını belki de güzel olabilecek iken zehire dönüştürür. İşte torun. İradesi ve bilgisi olmayan insan, toprağından çıkartılıp yere fırlatılmış bir çiçek, ağacından kopup rüzgarda savrulmuş bir yaprak gibidir. Dımdızlak ortada kalır. Kimsesi olmayan bir çocuk neyse, iradesi ve bilgisi olmayan bir yetişkin de odur, dedi dedesi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu kanaldaki hikayeler hiçbir yerden alıntı değildir ve benim e, tamamen benim kurgumun ve emeğimin bir sonucudur. Videomu beğenirseniz ve yeni videolarımdan haberdar olmak için videonun sonunda gelecek olan yönlendirmeye tıklayıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ayrıca e, videonun sonunda bir video önermesi olacak. Yine bir dedeyle torun arasında geçen Gerçek Dostluk isimli harika bir hikaye. Oraya tıklayarak da direkt videoma ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.